Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine Egzersiz yayınlarından kendi hazırlamış olduğum sorulardan bir tanesiyle birlikteyiz. Evet, sorumuz Nadir iç direnci önemsiz üreteç, reosta ve X lambasıyla şekildeki elektrik devresini kurduğunda lamba T süre ışık veriyor. Buna göre Nadir 1-2-3 işlemlerin hangilerini tek başına yaparsa lambanın ışık verme süresi artar. Arkadaşlar başlangıçta X lambası T süre ışık veriyor ve lambanın ışık verme süresini artırmak için hangi işlemi yapmamız gerekir? Arkadaşlar lambaların ışık verme süresi devreden geçen akımla ters orantılıdır. Işık verme süresini T'yi artırmak için pilden çıkan akım değeri ne yapılmalı? Azaltılması gerekir. Ama devreyi bir tanıyalım. Arkadaşlar elektrik akımı şurada bir pil var. İki nokta arasındaki potansiyel farkı 1 volt. Elektrik akımı artıdan yola başlar. I akımı buradan. Akım tam şu noktadan gelip şuradaki reostaya geliyor. Reosta kısa devre mantığıyla çalışır. Elektrik akımı buraya gelince şu noktaya girmek için dirençten değil dirençsiz telden geçer. Yani şuradaki direnç kısa devre olur. Yalnız görünen dirençten devam ediyor. Şu noktaya gelince X üzerinden devresini tamamlıyor. Arkadaşlar elektrikte meşhur formül Ohm kanunu, onu da burada yapıştıralım. V eşittir I çarpı R vır formülü burada yasak. Peki arkadaşlar başlangıçta reostada arkadaşlar direnç kısmı görünen direnç burası. Bunun direncine R kadar diyelim. Şu X lambasının direnci de R kadar olsun. Peki şu R ile şu R bunlar birbirine seri bağlı. R R toplam direnç 2R kadardır. Peki ne yaparsak X lambasının ışık verme süresini artırırız. 3'ten başlayalım. Reosta kolunu ok yönüne çekmem. Arkadaşlar reostayı ok yönüne doğru ya da sürgüyü bu tarafa doğru çekince, bu tarafa doğru çekince bunun direnci azalır. Direnç azaldıkça eşdeğer devre direnci de azalıyor. Buradaki pilin voltu zaten sabit. O değişmeyecek. Aynı kalacak. Peki sürgüyü bu tarafa çektikçe eşdeğer devre direnci azalıyor. Akım değeri artıyor. Pilden çıkan akım değeri artarsa pil erken tükeneceği için X lambasının ışık verme süresi tabii ki azalır. Üçüncü ifademiz yanlış. 1. MN noktaları arasına X'e özdeş bir lamba bağlamalı. Arkadaşlar MN arasına bunu özdeş yani direnci aynı olan bir lambayı böyle bağladım. Bunun direnci R, şunun direnci R kadardır. Peki bu R ile bu R bunlar birbirine paralel bağlı, duyar gibiyim. R R eşdeğeri R bölü 2'dir. Peki bu R bölü 2 önündeki bir R onlar birbirine seri bağlı. Topla için 3 bölü 2 R kadar olur. Arkadaşlar eşdeğer devre direnci voltajımız ya da pil gerilimi zaten sabit. Peki direnç ne yaptı? Azaldı. Direnç azaldıkça akım artar. Akım artarsa pilden çıkan akım arttığı için pil erken tükenir. X lambasının ışık verme süresi yine azalır. Birincisi yanlış.
Arkadaşlar bir tane artık doğru olsun ikinci yargı. KL noktaları arasına devredeki pile özdeş pozitif ucu K'ya gelecek şekilde bir pil bağlamalı. Arkadaşlar KL arasına aynı şekilde bir pili bağlasam. Şu pilden özdeş olduğu için bu da voltsa bu da volttur. Ve üst tarafı artı, alt tarafı eksi. Arkadaşlar piller paralel bağlanırsa toplamazsınız. Tek bir tanesini dikkate alırsınız. Devrede zaten direnç aynıdır. Direnç aynı. Bunların da arkadaşlar eşleri yine voltları aynıdır. Ama arkadaşlar devreden geçen akım I kadarsa şu an iki tane pil olduğu için akımın yarısı bundan yarısı bundan geçer. Arkadaşlar akım azaldıkça pilin ömrü artar. X lambasının ışık verme süresi tabii ki de artar. İkincisi doğru. Cevap şıkkı Bursa. Unutmayın arkadaşlar, pillere paralel bağlamanın gayesi aynı parlaklıkta daha uzun süre ışık vermesi içindir. Yani bir pil 1T ise iki tane pil paralel bağlanınca artık bunun ışık verme süresi 2T kadar olur. Cevap şıkkımız ne oluyor? B'dir.